Herkese merhaba beyler. Şimdi King Kong ve Godzilla haritaları yakında gelecek tam sürüm olarak. Ama şu anda PUBG bizlere beta'da oynama imkanı tanıyor. Lakin bu sınırlı bir zaman. Bildiğim kadarıyla bir 10-15 gün oynama fırsatı tanıyor. Tabi bunu bilmeyen arkadaşlarımız var. İşte YouTube'da görüyorlar nasıl oluyor bunlar, nasıl oynuyorlar. Ben de sizlere kıyamadım. Hadi göstereyim. Şimdi beyler, etkinliklere geliyorsunuz. Geldiniz. Çok güzel. Önerilenler. Hemen beta testi diyorsunuz. Şimdi bunu indireceksiniz ama ne yapacaksınız? Nasıl kurulacak? İşte nasıl oynanacak? Hepsini bir bir tek tek göstereceğim. Ama ondan öncesinde bir like'ınızı bir de yorumunuzu alırım beyler. Şimdi get it diyoruz. Burada sizlere bir tane kod verecek. O kodu alacaksınız. Kopyalayacaksınız. Kopyaladınız. Çok güzel. Ondan sonra ileri diyorsunuz. İleri demişsinizdir. Şimdi gördüğünüz gibi New Arena, yani yeni arena map'i, Mega Godzilla ve Titan Have Arrived, yani işte o bildiğiniz King Kong haritası geliyor beyler. Misal indirdiniz, işte Google'a gidecek, tamam mı? Gittiniz. Hemen buradan gidebiliyor muyuz? Evet. Şimdi buradan indiriyorsunuz. Zaten size gelecek. Giriş yap diyoruz. Buradan bir çık. Şimdi kodu oluşturdunuz. Zaten bende kod olduğundan dolayı tekrar göstermiyor. Kod oluştu. Size diyecek ki indir 600 MB'lık bir tane dosya. Onu ne yapacaksınız? İndirdiniz diyelim. Çok güzel, direkt dosya olarak önünüze gelecek. Bakın PUBG benim burada. Gördünüz değil mi? Şu. Benim PUBG. Ve beta sürümü buraya geliyor. Hemen açıyorum. Sizlere tek tek bir bir göstereceğim. Bu arada videolarımız her gün tüm hızıyla gelmekte. İşte bilmediğiniz, yapamadığınız ve sizleri eğlendirmek için yaptığımız bazı videolar var. Gameplay'ler var. Onları da izlerseniz çok çok mutlu olurum. Aynı PUBG'ye, orijinal PUBG'ye girerken sadece betası. İşte alışveriş shop yok, falan filan, alışveriş yok. Çin ve İngilizce dilleri var. Buraya girdik diyelim. Hayır, istemiyoruz. Şimdi modlara bakacak olursak burada Godzilla, bakın görüyorsunuz.
Yine aynı Erangel haritası. Bunun videosu yarın zaten yayında olacak. Şimdi şunu bir durduralım lan, yüklemesin. İşte King Kong haritası var. Yine indirebileceğiniz çok güzel. Lakin bunlar size yine söyleyeyim sınırlı beyler. Acele edin. Hani 3-5 maç atın. Şöyle nasıl oluyormuş bir görün istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Bir de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her gün videolar tüm hızıyla devam edecektir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.